Yetişmesek kadını o halde sokakta bırakacaktı.
Tamam şimdilik sorunu hallettik ama o kadın ne yapacak Nurettin? Çok zor durumda belli ki.
Bilmiyorum hayatım, bu işi daha fazla kurcalamayalım. Verelim adresi Hayri amcaya. Konu kapansın gitsin. Bak, bizim asıl gündemimiz oradan geliyor. Alize benim oyunumu öğrendi öğrenecek. Eli kulağında, öğrenirse ne yapacağım hiç bilmiyorum vallahi. Babacığım.
Ben çeşitli bahanelerle süslemeden, lafı daha fazla uzatmadan amasız ve fakatsız sizden özür diliyorum.
Benim başıma güneş mi geçti ya?
Yo babacığım, gayet iyisin. Ben tüm kalbimle sizden özür diliyor ve bu evliliğe saygı duyup kabullenmekten başka çarem olmadığını biliyorum. Hatta o kadar içselleştirdim ki size yardım etmeye karar verdim.
Yardım etmeye mi?
Aha, yardım etmeye. Yani oradan pek inandırıcı görünmediğinin farkındayım.
Yani daha dün bize nişan yemeği deyip başka bir yere götürdüğün için biraz inandırıcılık sorunu yaşıyoruz tabii.
Tüm hatalarımı kabul ediyorum. Söz veriyorum, telafi edeceğim. Ama bana açık bilet vermeniz lazım. Siz hiçbir şeye karışmayacaksınız. Her şeyi ben organize edeceğim. Tamam mıyız?
Tamam.
O zaman benden de tamam.
Süper. O zaman bu akşam size geliyoruz ve iş programı çıkartıp hemen başlıyoruz. Görüşürüz.
Ne yapıyor bu kız?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Yine yaşayıp göreceğiz.
Gel hayatım.
Kardeşim bu mecazı falan bir kenara bırakıp bir dümdüz anlatır mısın? Rica ediyorum. Hiçbir şey anlamıyorum kanka böyle.
Anlatırım tabii kardeşim. Senin gibi ağzı sıkı birini anlatmayacağım da kime anlatacağım ben, değil mi?
Duydun mu? Derinliklerden bir çıt sesi geldi. Duydun mu? İşte o benim şu an kalbimin kırılan sesiydi kanka.
Hiç boşa kırılma kardeşim. Tamam, seni affettim ama güvenimi kazanman için biraz daha fazla çabalaman lazım.
Doğru söylüyor. Çabalamak önemli tabii. Şimdi siz ikiniz biraz da benim için çabalayacaksınız. Kocacığım, şu son 24 saattir benimle ilgili ne derdim var bilmiyorum ama her ne varsa biraz erteliyorsun ve sorgusuz sualsiz ekibime katılıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Ne ekibi bu?
Nurettin Sinem nişanı sabote etme ekibi. Onların en güzel gününü kabusa çevirme ekibi.
Siz varsınız ben de varım.
Ben yokum. Size kolay gelsin.
Büyük amacımızı unutma. Ben her şeyi planladım, itiraz istemiyorum. Evet, burası bizim karargahımız. Büyük planımızı yöneteceğimiz, operasyonumuzu yürüteceğimiz merkez üssümüz.
Yenge. Şimdi anladığım kadarıyla biz bayağı büyük bir organizasyona hazırlanıyoruz. Soru. Sen bu insanların evlenmesini o kadar mı istemiyorsun yani?
Ben bu uğurda neler yaptım bir bilsen Baha.
Gidip hemen herkese yetiştirirsin.
Yani aşk olsun yenge. Ben hatamı kabul ettim. Diyetimi de ödedim. Ödemedim mi? Ödedim.
Evet, şimdi büyük planımızın detaylarını açıklıyorum. Sinem, 35 yaşında üst düzey yönetici. Rafine zevkleri olan gusto sahibi bir kadın. Sade bir şıklıktan yanadır. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Sinem her şeyin klas olmasına çok özen gösterir. İlk prensibi gösterişten uzak olmaktır. Yani biz o yüzden her şeyin en gösterişlisi, en avamı, en ucuzunu seçmeye özen göstereceğiz. Nurettin Soner. Ama neyse zaten o Sinem ne isterse onu isteyecek. O yüzden bizim hedefimiz Sinem'in istekleri.
Ne yapıyoruz?
Sinem'in hayallerini suya düşürerek başlıyoruz. Bir nişanı nişan yapan ne varsa hepsini düşünmemiz lazım. Bu akşam davetiyeler ve nişan şekerleriyle başlayacağız.
O iş bende. En iyisinden ayarlıyorum. Hiç merak etmeyin, konu kapanmıştır.
Sen beni anlamadın galiba. Her şeyin en kötüsünü seçeceğiz diyorum. En kötüsü. Anladın?
Anladım.
Ha iyi.
Peki bu kadar davetiye ve şekeri nasıl ayarlayacağız? Birazcık gerçekçi mi olsan?
Her şeyi hep beraber yapacağız kocacığım.